Ekin.
Fırat gelsene benimle. Fırat ne istiyorsun? Neden peşimi bırakmıyorsun? Hı?
Benim konuşmam bitmedi Ekin. Bana bak. Yaren'den uzak dur. Kız bende. Ha sana da yüz veriyor olabilir. Ama inanma. Akıllı ol ya biraz. Yoksa senin sonun da baban gibi olacak. Aldatılacaksın.
Aa çocuklar.
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz ya? Ekin! Ekin! Ekin çık buraya gel. Fırat!
Korumalar nerede?
Bu iş burada bitmedi Ekin. Bu iş burada bitmedi. Ne yapıyorsun sen? Delirdin mi oğlum?
Sakin ol, ne oluyor? Görüntü almayın arkadaşlar lütfen.
Gel!
Görüntü almayın.
Sana ne oluyor?
Çıkar mısınız?
He? Sana ne oluyor?
Oğlum!
Ya bir sus manyak! Dur, dur abi dur. Yeter! Senin bütün gücün bu kadar mı? Gel! Fırat sus! Gel, gel! Fırat sesini!
Tamam bırak ya. Bırak. Gidiyorum.
Kes sesini! Çık git buradan! Çık git!
Hayır yapma, yapma. Yavrum.
Hadi!
Oğlum! Oğlum! Kenan!
Sus!
Can ne oldu?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ya Ekin sen ne yaptın ya?
Ne oldu ya? Yaren. Kaçırdım. Yaren. Yaren.
Neredesin sen?
Yaren avlandım resmen ya. Anlatırım ben sana sonra. Ne oldu içeride? Ben kaçırdım içeriği.
Çok korkunç şeyler oldu Eda. Sen ne işler çevirdiğini bana anlatacak mısın?
Yaren, masumum bu sefer. Anlatacağım tabii. Ama neyle gidiyoruz? Otobüsle mi? Nerede durak?
Bilmiyorum, buluruz şimdi. Anlat hadi Eda.
Yaren gerçekten çok güzel bir kız. Ben senin ilgilendiğini bilseydim onunla yatmazdım.
Senin sonun da baban gibi olacak. Aldatılacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.